Arkadaşlar Yahya'yı razı edip bunların önünü kesmeniz gerek. Yoksa bunlar sizi bitirecek. Ben elimden ne gelirse yapmaya hazırım.
Ben konuşacağım Yahya'ya. Ya bunları sustursun ya da ben bu işlerde yokum. Durduk yere ölmeye niyetim yok benim.
Bu kadar panik yapmayın lan. Oğlum. Siz birlikte hareket ederseniz var ya, bunların biri bile konuşamaz. Siz Yahya'yı ikna edeceksiniz. Gerisini ben hallederim oğlum, rahat olun.
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Artık uyuşturucu satamıyoruz.
E saat. Elini kolunu tutan mı var?
Nasıl satayım? Adamlar uyuşturucuya savaş açmışlar. Koğuşta içenleri sıkıştırmışlar. Bırak ki satmayı. Sattığımızı duysalar bizi öldürürler. Ya bu işi çözün ya da artık ben yokum.
Dur. Korktunuz mu lan?
Adamlar koğuşta on kişi. Kavgaya tutuşsak parçalarlar bizi. Mecbur. Ben de satışları durdurdum.
Siz rahat olun. Tamam mı? Onları ben parçalayacağım. Ama onlardan sonra gelip sizinle görüşeceğim.
Kaç gündür başım ağrıyor ya.
Başın mı?
Hmm.
Sabah uyandığın zaman da oluyor mu?
Oluyor abi. Hiç bitmiyor ki Allah'ını seveyim. İlaç milaç alınca rahatlıyorum da onu da çok kullanmak istemiyorum.
Büyük ihtimalle strestendir. Tabii yeterince oksijen alamayınca haliyle kaçınılmaz olur.
Sen görüyorsun işte abi.
Takma, geçer.
İnşallah.
Selamın aleyküm.
Aleykümselam.
Bak Savaş, geldiğin yer Ringo'nun ahırı değil. Sistem var. Sonra buranın düzeni var. Sen, arkadaşların bu düzene uyacaksınız.
Uyumazsak ne olur? Hayır yani bilelim de.
Bozulur. Benim rahatım bozulur. Benim rahatım bozulursa içeride dışarıda herkesin rahatı bozulur.
Vallahi biz doğduğumuzdan beri rahat yüzü görmedik. Ama belli. Senin rahatın senin için çok önemli. Ama biz rahatı sevmeyiz. Kafana göre Maltalar uzun. Hadi kal sağlıcakla.
Adam haklı lan. Maltalar uzun. Ama hayat kısa.
Lan amına kodumun topu sana demedim mi lan ben?
Amına kodumun topu! Lan sana demedim mi lan? Demedim mi lan bir daha bunlar çıkmayacak diye? Orospu çocuğu! Git söyle lan! Git söyle abine! Bitti lan! Bitti lan saltanatınız! Amına kodumun çocuğu! Siktir git lan! Siktirin gidin lan! Eşyanızı toplayın siktirin gidin! Ya bırak abi! Amına kodumun çocukları!
Başefendi! Lan oğlum, ranzadan düştün ha. Ranzadan.